Herkese merhaba, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Hatırlarsanız bundan önceki iki videoda sizlere Adobe Character Animator'da karakter animasyonları hızlı bir şekilde nasıl yapılır, hazır puppetları, hazır karakterleri kullanarak nasıl yaptığımızı göstermiştim. Şimdi de yoğun istek üzerine, özellikle yorum panelinde gelen yorumlardan yola çıkarak şöyle bir ders yapmayı düşündüm. Ne yapacağız? Biz kendi karakterlerimizi nasıl oluşturabiliriz ve oluştururken katmanları nasıl oluşturmamız gerekiyor? Bunlar çok önemli. Buradaki önemli püf noktaları sizlere göstereceğim. Vakit kaybetmeden hemen bu işlemi öğrenelim. Şimdi bu videoyla ilk defa karşılaşıyorsanız ve bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bunları gördükçe, yorumları gördükçe, beğenileri gördükçe bu beni motive ediyor ve sizler için daha yeni videolar çekmeye çabalıyorum. Şimdi hemen vakit kaybetmeden hemen bu işlemi öğrenelim. Öncelikle size bir web sitesi söyleyeceğim. okay samurai nokta com. Arkadaşlar bu web sitesine gittiğiniz zaman burada bir sürü puppet var, bir sürü karakterler tasarlanmış. Şimdi web sitesine ulaştığınız zaman şurada Character Animator Puppets diyor. Buna tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi hazırlanmış puppetlar var. Bizim için hazırlanmış puppetlar var. Bunları da kullanabilirsiniz isterseniz. Download diyerek indirip Character Animator'da kullanabilirsiniz. Bir diğer noktada dediğim gibi şimdi biz kendi karakterimizi oluşturacağız değil mi? Dolayısıyla bunu nasıl yapacağız? Hemen sizlere onu göstereyim. Bakın şöyle en aşağı kısma geldiğiniz zaman burada template'ler var. Hem Photoshop için hem de Illustrator için oluşturulan template'ler var. Yani katmanları bize oluşturmuşlar. Sadece biz ne yapacağız? Bu katmanlara karakterimizin yüzünü, işte ağzını, gözlerini, kaşını falan filan bunları çizeceğiz. Sadece bunu yapacağız. Dolayısıyla bu template'leri indirmeyi unutmayınız. Bir diğer noktada ağız şekilleri. Ağız şekilleri ile ilgili yine template oluşturulmuş. Bunları da indirdiğiniz zaman otomatikman bunları da kendi karakterlerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi bunları indirdikten sonra ne olacak? Template'i indirdiğiniz zaman şöyle bir klasör oluşacak. Ve gördüğünüz gibi buradan template blank diyorum. Ve bakın burada neler var? İki tane ne var? Dosya var. Illustrator hali ve Photoshop hali. Dolayısıyla Photoshop'ta geliştirecekseniz Photoshop formatını kullanabilirsiniz. Illustrator'da karakterinizi tasarlayacaksanız Illustrator'u kullanabilirsiniz. Bu ise bu benim oluşturduğum bir dosya. Hemen bunu açalım ve göstereyim size. Bir de blank yani boş olan template'i açalım. Bakın gördünüz mü? Blank template'te gördüğünüz gibi karakter isminde bir katman oluşturulmuş. Onun altında head ve body olarak iki katman var. Head'in de altında neler var? Sağ kaş, sol kaş, göz, sağ göz, sol göz, burun, ağız ve face background olarak oluşturulmuş. Burada şu önemli arkadaşlar. Burada artı kısımlar çok önemli. Bunun bağımsız olarak animasyon yapılacağı anlamına geliyor. Yani kaşlar bağımsız bir şekilde oynayabilecek. Bir diğer noktada right pupil. Mesela bakın buna gelip baktığımız zaman göz bebeği, o siyahlık kısım. Bu da bağımsız olarak yani kameraya baktığımız zaman oynama işine yarıyor. Dolayısıyla şuradaki artıları unutmayınız. Bir diğeri de buradaki Bir diğer noktada şuradaki ağız şekilleri. Dolayısıyla bu template'i kullanabilirsiniz. Şimdi oluşturduğum karaktere gelip bakalım. Bakın gördüğünüz gibi şöyle kabataslak, şöyle çok çirkin bir karakter oluşturdum gördüğünüz gibi. Amacım ne burada size? Gördüğünüz gibi template'i kullanarak neler yaptım? Burada kaşı çizdim. Şurada sol kaşı çizdim ve sağ göz ve sol gözde yine benzer şekilde. Tabi burada şu önemli. Sol dediğimiz zaman karaktere göre sol arkadaşlar. Yani karaktere göre sol göz hangisi bu? Karaktere gö- göre sağ göz bu. Dolayısıyla bu isimlendirmeye dikkat edin. Bu şekilde body kısmında böyle kabataslak çizimler oluşturdum. Elleri, kolları, bacakları. Şunu sileyim, buna ihtiyacımız yok. Ve bu şekilde karakterimiz hazır. Hemen bunu kaydediyorum ve ne yapıyoruz? Bunu Character Animator'a import edeceğiz ve karakter animasyonunu yapacağız. Character Animator'a geldim. Gördüğünüz gibi kameram ve mikrofonum açık ve çok iyi. Hemen gelelim bu dosyamızı import edelim. Project panelini tıkladım ve kendi dosyamı import ediyorum. Illustrator dosyası. Import ettim gördüğünüz gibi. Hemen gelelim yeni bir sahne oluşturalım buradan. Tıkladım ve yeni sahnemi de oluşturdum. Ve gördüğünüz gibi karakterim şu an ekranda. Ben konuştukça ağzı hareket ediyor. Tabii lütfen karakter tasarımına takılmayın. Kısa sürede şöyle bir beş dakika içerisinde böyle bir karakter tasarımı yaptım. Amacım size bunu göstermekti. Tabii çirkin olmuş, onu kabul ediyorum. Ve gördüğünüz gibi bakın ağız hareketleri yaptığım zaman, ağzımı oynattığım zaman hareket ediyor. Gözler de benzer şekilde yukarı aşağı sağa sola doğru döndürdüğüm zaman ne yapıyor? Hareket ediyor. Kaşları da şöyle bakın hareket ettirdiğim zaman ne oluyor? Oynuyor. Ve gayet güzel bir e, karakter animasyonu yapmış olduk. Hızlı bir şekilde karakterimiz hazır. Peki şimdi dikkat edersen şuradaki kısım oynuyor. Mesela kafayı döndürüyorum. Bu kısım oynuyor. Peki burayı nasıl iptal edebiliriz? Nasıl kaldırabiliriz? Hemen size onu göstereyim. Geldik buradaki, bakın buradaki record kısmı, geldim rig kısmına. Rig kısmına geldikten sonra şuradaki origin kısmı arkadaşlar şu kafanın hareket ettiği nokta. Dolayısıyla bunu şöyle şuraya alın. Yani kafa buradan hareket etsin. Daha sonra geliyorum ne kısmına? Şuradaki body kısmına. Bakın body kısmına geldim. Vücut kısmı seçilmiş oldu. Ve buradaki Puppet Pin aracını alıyorum. Bu araç yine After Effects'te kullandığımız araca çok benzer bir araç. Hemen tıklıyorum, bunu alıyorum ve geliyorum şuraya tıklıyorum. Bunu sabitliyorum ve gelip buraya da tıklıyorum, bunu sabitliyorum. Dolayısıyla bu şekilde bunu ne yaptım? Sabitlemiş oldum. Karakterimi sabitlemiş oldum. Hemen tekrar dönelim record kısmına. Record kısmına döndüm ve bakın şu an hareket ettiğim zaman gördüğünüz gibi buradan itibaren ne yaptım? Sabitlediğim için o kısımdan oynanmıyor ve daha güzel bir şekilde bir karakter animasyonu yapmış olduk. Şöyle sallanıyorum azıcık ve karakterimiz bu şekilde oynuyor. Eğer bu karakterin boyutunu artırmak istiyorsanız da transform bölümüne gelin ve buradaki scale değerini artırın şu şekilde. X düzeyinde veya Y düzeyinde artırma azaltma yapacaksanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Opaklığını azaltabilirsiniz isterseniz.
Ve bu şekilde transform bölümünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaşıyorum ve şu an bakın hareketimi yaptığım zaman, ağzı oynattığım zaman ne oluyor? Karakter hareket ediyor. Gayet güzel bir çalışma ortaya çıkarmış olduk. Dediğim gibi sizlere gösterdiğim template'leri kesinlikle indirin ve o template'ler içerisinde karakterinizi tasarlayıp karakter animator'ı attığınız an istediğiniz animasyonları yine yapabilirsiniz. Tabi dediğim gibi daha önce iki videoda yayınlamıştım. Mutlaka kanalıma giderek onları izleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmına veya şurada sağ kısımda videonun kartlar bölümünü ekleyeceğim. Oraya da tıklayarak o videoları izlemenizi öneriyorum. Yine ders önerilerinizi yorum bölümünden paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. İsteklerinizi ve yorumların fazlalığını, isteklerinizin fazlalığını dikkate alarak yeni dersler çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Videoyu da beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Haydi görüşürüz.